Arkadaşlar Altınpark'ta Feza Gürsey Bilim Merkezi ile karşılaştık. Arka tarafta da binaları var zaten. Bilmeyenler için kısaca bilgilendireceğiz. Merhaba, ne iş yapıyor merkez?
Merhaba, hoş geldiniz. Feza Gürsey Bilim Merkezi yediden yetmiş yediye kadar bütün bilimsever insanları bekliyoruz. Ee, elliye yakın deney setimiz var. Fizik, kimya, biyoloji, fen bilimleriyle alakalı. Çocuklar okuyup kendileri bizzat deneyebiliyorlar.
Deneyimleyebiliyorlar. O yüzden avantaj sağlıyor.
Tabii ki kendileri, aynen öyle.
Evet.
Müfredata uygun deney setlerimiz zaten. Kendileri bizzat görerek, dokunarak, duyarak orada müfredatı aynı zamanda üzerinden geçmiş oluyorlar, pekiştirmiş oluyorlar.
Bir de giriş çıkış saatlerini soralım, ziyaretçi ücretleri falan onlara falan soralım. Çünkü en çok konulan konulardan birisi bu galiba.
Evet, haftanın yedi günü açık, sabah sekiz, akşam on sekiz saatleri arasında ziyarete açık. Öğrenci on T L, öğretmen on iki T L, tam on beş T L. Okula gitmeyen okul öncesinden ücret alınmıyor.
Bir de grup haline gelenler falan var. Görüyorum bazen paylaşımlarda. Onu nasıl yapıyorlar onu da söyleyelim.
Şöyle yirmi yirmi beş kişinin üzerinde grup halinde gelirlerse standart ücret alınıyor, on T L öğrenci alınıyor. Bu aileler için de geçerli. Örnek veriyorum, bir aileden beş kişi geldiler. Tam olsa dahil grup indirimi yapılıyor, on T L ücret ödüyorlar.
Aa, harika, güzelmiş. Peki teşekkür ederiz, başarılar.
Biz teşekkür ediyoruz. Hoşça kalın.